Boğaziçi Üniversitesi'nde yazar Nurettin Yıldız'ın konuşmacı olarak katıldığı konferansı protesto eden grup Çevik Kuvvet Şube Müdürlüğü ekiplerine saldırdı. İstanbul Valiliği 13 polisin yaralandığını, 97 göstericinin de gözaltına alındığını duyurdu.
Boğaziçi karıştı, göstericiler polise saldırdı. Boğaziçi Üniversitesi İslam Araştırmaları Kulübü tarafından düzenlenen konferansa Nurettin Yıldız konuşmacı olarak katıldı. Konferans öncesi Yıldız'a yönelik tepki yürüyüşü düzenlenirken polis ekipleri de kampüste güvenlik önlemi aldı. Öğrencilerle bir araya gelen Yıldız'a kürsüde konuştuğu sırada yumurta fırlatıldı. Çıkan arbedede protestocu salondan çıkartıldı. Saat 20.45 sıralarında Boğaziçi Üniversitesi Kuzey Kampüsü içerisinde toplanan grup, öğrenci kulübünün faaliyetlerini engellemek istedi. Polis ekipleri gruba dağılmaları yönünde uyarıda bulundu. Uyarıları dikkate almayan grup, Çevik Kuvvet Şube Müdürlüğü ekiplerine saldırdı. İstanbul Valiliği Boğaziçi Üniversitesi'nde gerçekleşen eylemlere ilişkin açıklama yaptı. Açıklamaya göre Boğaziçi'ndeki eylemlerde 39'u kadın, 58'i erkek olmak üzere toplam 97 kişi gözaltına alındı, 13 polis memuru hafif şekilde yaralandı. Gözaltına alınan zanlıların emniyetteki işlemlerine devam edildiği öğrenildi. Olayla ilgili soruşturma başlatıldı. Öte yandan İstanbul Valisi Davut Gül de gazeteci Murat Ağırel'in öğrenciler ters kelepçeyle gözaltına alındığı iddiasına yanıt verdi. Vali Gül, tam olarak öyle olmadı. Boğaziçi Üniversitesi'nde Nurettin Yıldız'ın konferansını engellemeye çalışan bir grup protestocu, Çevik Kuvvet'in güvenlik düzenini aşmaya çalıştı. Protestocuların fiziki müdahalesi sonucu 13 polisimiz yaklaşık 5 metre derinliğindeki inşaat çukuruna düşerek yaralandı ifadelerini kullandı.